Uyan uyan uyan, gönlüm uyan, dayan dayan dayan, ruhum dayan.
Dostlarım günaydın.
Günaydın.
Dostlarım size de günaydın.
O zaman hep birlikte.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi kızlar. Günaydın.
Gerizekalı. Bunu beklemiyordum. Dostlarım günaydın, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş.
Teşekkürler. Bugün ne ne yapacağız lan biz bugün?
Bugün piknik yapacağız. Yok piknik yapmayacağız.
Bilmiyorum ki böyle çiğ oluyor da fırınlanıyor ya.
Öyle dolanmaya gideceğiz.
Ha, nerelere dolanmaya gideceğiz abla?
Kaypa'da kaymaya gideceğiz. <laughs>
Bugün hazır Aslı da gelmişken ve dostlarım da buradayken dedik ki günlük bir vlog başlatalım.
Vlog çek.
Ama güne olumsuz başladık. Neden diye soracak olursanız suyumuz yok.
Su.
Bir gram suyumuz yok ve Öyküyle birlikte bidonlarda yıkandık.
Aynen suyumuzu kestiler ya.
Bak kızın kafasına zatürre oldu. Su yok.
Çok hastayım.
Su kesildi. Başımızdan aşağı soğuk soğuk sular döktük ve onlarla yıkandık. Günün devamında da işte günlük vlog tarzında bizimle birlikte olursunuz.
Ben çok şükür ki yıkanabildim. <laughs> Tazikli suyu ben mi
Bütün suyumuzu Aslı'yla kullandık.
Tazikli yıkandığı için.
kullandım?
Olan bize oldu arkadaşlar.
Aynen.
Soğuk soğuk buz gibi sularla yıkandık.
Ve Aslı bizi yarım saat burada muhabbete
Ay
Evet.
tuttu, lafa tuttu.
ya.
Sonra gidip kendi duş aldı.
O yüzden doğru. Sana çok hak veriyorum Öykü Bulut.
Ben biraz
Bizi
Burada gayret
şerefsizlik yapmışım.
oyaladı oyaladı.
kaçırdık.
İlk kendi duşa girdi.
Ve ben gidiyorum dedi.
Yanan Öykü ve biz olduk. Aynen öyle. Saçlarımızı yıkayabildik sadece buz gibi sularda.
Vallahi ben çok sıcak sulardayım. <laughs>
Saat kaç? Saat on iki buçuk falan. Biz kalktık, kahvemizi içtik. Saruhan Artuç geldi. Bakın Saruhan Artuç.
Geldi, işten geldi. <laughs>
Saruhan işten geldi falan, kahve içtik. Şimdi de kahvaltı falan yapalım diyoruz. Ne yiyeceğiz asla bilmiyorum. Böyle halk oylamasına gideceğiz galiba ve en yüksek oylamayı alan. Aslında evde malzeme de yok. Ben İstanbul'dan geldiğimden beri asla alışveriş. Biliyor musun bana çok konuşuyorsun diyorlar. Bir anda aklıma geldi.
Bir tık ben de konuştuğunu çok fazla düşünüyorum.
Ben çok mu konuşuyorum arkadaşlar?
Azıcık çok konuşuyorsun.
Ama ama, ama ne yapacağımızı anlatıyorum yani, onu da anlatmazsam nereden bileceksiniz siz? İçgüdülerinize göre mi hareket edeceksiniz? Gerçi şu tiple şu an çok konuşmak istemiyorum da.
Doğru diyor aslında da.
Neyse gidelim kahvaltıyı hazırlayalım. Artık da konuşmayacağım yani, kalbimi kırdınız o yüzden.
Konuş kız konuş artık.
Allah razı olsun izin verdiği için.
Hadi.
Ben diyorum ki arkadaşlar kahvaltıda, bana bakın. Kahvaltıda lavaş, yumurta tarzı aperatif bir şeyler yiyelim. Değil mi?
Bence de.
Hayır deseniz de onu yapacaktım zaten. Yumurta çıkaracağım, lavaş çıkaracağım. Şu böyle kırmızılı lavaşlarımız vardı. Kırmızı derken e, domatesli lavaşlarımız vardı. Onların arasına bir yumurta falan koyalım. Domates salatalık öyle atıştıralım diyoruz. Çünkü ne biçim tutuyorsun kamerayı be? Şeye gideceğiz. Nereye gidecektik Saruhan Artuç?
Kaypa. Kaypa.
Kayapa Barajı.
Kayapa. Oraya gideceğiz, böyle piknik tarzı oturalım, kahvelerimizi falan içelim dedik.
Kaypa barajından su çekeriz eve. <laughs>
Ama önce ne? Bakınız lavaşları fırına attım. Bunlar böyle çiyalı olanlar, bunlar da domatesli olanlar. Bunları çok sevdim ama garip bir şekilde bunu da sevdim. Zaten benim sevmediğim hiçbir şey yok.
Aslı Aydın bacım da burada iki, dört, altı, yedi mi?
Yumurta kırıyorum. Large mı bunlar?
Large canım, ben bilirsin ki large'dan başka yumurta yemem.
Large yersin. Yemem.
Yumurtada large'ı savunuyoruz. Bunu ne oldu?
Ay şey gibi kırdım. Vallahi.
Şu sos var. Bunu bilen bilir belki de. Lutenitsa diye bir sos bu. Bulgar sosu diye geçiyor. Lavaşın üzerine bunu süreceğiz ve o kadar güzel bir sos ki. Böyle biraz aperatif gibi olacak. Hızlıca yiyip çıkacağız. Bakınız kahvaltılar hazırlandı. Ben chialı yiyorum. İçine bu dediğim lutenitsayı koydum. İçine de çırpılmış yumurta.
Bu şekilde.
Aslı Aydın'ın yumurtasının pişme kıvamına bir bakar mısınız? Gerçek rafine zevki olanlar aynen yumurtayı bu şekilde yer. Bak şu yumurtaya bakar mısın abi?
Çok iyiydi.
Pişir pişir öldürdünüz bunu, hep böyle bir yumurta yenebilir mi ya? Bu nasıl bir yumurta şekli?
Yumurta böyle mi?
Ben bunu kabul etmiyorum.
Şuna bak.
Benimki delikanlı yumurtası, gördün mü?
E direkt lavaşın içine kırsaydın.
Islah. <laughs> Kırarım. Ben seviyorum arkadaşlar. Ben çok acıktım. Yanına da yeşil çay yaptım.
Ben de çok acıktım. Beynim çalışmıyor.
Hızlı hızlı şimdi bunu yiyeceğiz ve sonra Merve'nin kafasını da bidonla yıkayıp, suyla yıkayıp <laughs> dışarı çıkacağız. Çünkü kardeşim yıkanamadı.
Tam bir de gelmezse.
Kahvaltılar yapıldı. Karınlar doyuruldu. Çaylar içiliyor. Şimdi delikanlı gibi istiyorum ki herkes yaptığım yemeği puanlasın. Alalım.
Oynadım evleniyor mu?
on üzerinden.
<laughs> Neden böyle bir info verdin?
Aa! on üzerinden on bir.
Evet, hakikaten.
Ben dün de yediğim için gerçekten gerçekten çok beğendim.
Gerçekten mi? Samimi ol.
Özellikle lavaşı çok beğendim.
Ama lavaşı ben yapmadım. <laughs>
Hayır ama lavaşın domatesli lavaşın içindeki sosuyla uyumu çok iyiydi.
Yumurta, yumurta çok güzel pişmiş.
Aynen.
Doğru dedin, herkes yapamaz.
Yani sen önemli olan onları birleştirmen zaten.
Doğru dedin, bravo.
Yani o lavaşla o yumurta ve o sosu birleştirmek senin aklına geldi.
Doğru dedin.
Yani lavaşı yapmamış olsa da
Onu demek istediğim iç sesimi, iç sesimi, iç sesime tercüman
Bir daha söyle.
şey yaptım.
ettim.
Tebrik ederim. Senden alalım Sartuç Bey.
Kanka ben çok beğendim bu gurbet böreğini.
Yani sen gurbet böreği mi? <laughs>
İsmini öyle koymadık mı?
İsim koydu.
Hayır, börek hiç geçmemişti.
Gurbet yar, gurbet sarması.
Evet.
Gurbet yarması
Gurbet lavaşı.
Adını,
diyecekti.
Gurbet, gurbet lavaşı çok iyiydi.
adını gurbet lavaşı sordum.
Ben buraya kahvaltı yapıp gelmiş olmama rağmen yedim, on üzerinden on veriyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Biz zaten bu işi bu pazartesi öğrenmedik.
Pazartesi öğrenmedik.
Sen TikTok izlemiyorsun galiba. Neydi bu, çarşamba başlamadık mıydı? Biz bu işe bu çar...
Biz bu işe bu işe çarşı, biz bu işe pazartesi başladık.
Heh, ondan söyledim. Ben TikTok fan club olduğum için anlıyorum bu tarz şeyleri.
Ay ben de anlamadım.
Teşekkürler. Şimdi burayı e, kim yıkayacak, aranızda savaşın bakalım.
Çok iyiydi ya.
Suların gelmesini bekliyoruz.
<laughs> Doğru dedin, sular yok.
Sular yok ki. Tükürüğümüzle mi yıkayalım?
Ah Aslı, iğrenç bir kadınsın sen.
Kötü bir espriydi.
Gerçekten.
Hazır suyumuz var ama kıyamıyoruz
Alo.
Sıra
kullanmaya.
Kimle konuşuyorsun Saru?
numaramız iki. Tahmini bekleme süremiz üç dakika.
<laughs> Saruhan kendine iş telefonu almış ve sadece...
Lütfen ayaklarına fokuslanabilir miyiz?
Saruhan kendine iş telefonu almış ve... Telefon çalmasa bile yedi yirmi dört konuşuyor.
Ee, bir saniye, bir saniye abi, ben notumu alayım.
İnanmayın çok konuşmasına. Arkanın haline bak.
Abi mi?
Çok kötü.
Beyefendi de bari.
Kimi arıyorsun?
Not alıyor şu an.
Bir bakmak istiyorum Allah aşkına.
Bursa.
Bursa çit.
Sırhan.
<laughs> Not bu mu? Unutursam diye hatırlatma mı yazdın kendine?
Nerede çalıştığımı unuturum.
<laughs> O gidiyorum ben, hem böyle makyaj falan yapacağım. Giyineceğim hem de şuraları toplayacağım. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Ay başım döndü.
Bay bay.
Güzelliğinden.
Baskıyla konuşuyorum.
Bunlar da burada aşk yaşamazsa sevinirim. Çünkü bizde olmadığı için biraz bazen canımız çekebiliyor. Tamam mı? Bakın dudaklarıma, benim dudaklarım var. Ve bu bir zaferdir. <laughs> Evde bir bayram havası söz konusu.
Babamın gözlüğü sıfırdan.
Çünkü arkadaşlar çişlerimizi tuta tuta canımız çıktı. Şu kız var ya, içine içine atmaktan.
Bursa'dan gel, Bursa'ya geldiğinden beri tutuyorum arkadaşlar.
Ya içine atmaktan öldü bu kız. Hiçbir şey yıkayamadık. Şu bulaşıkların haline bakın. Böyle kaldı burası ve dışarı çıkmamız lazım ya.
Biz beter durumdayız şu anda.
Gidiyoruz biz. Yetti. Gerçekten yaşanıyor mu şu anda? <laughs> Günaydın. Aslı o zaman günaydın. Ben dostlarımı terk ediyorum ve hazırlanmaya gidiyorum. Geliyor musun Aslı Aydın?
Geliyorum tabii.
Haydi gel. Gidelim Aslı. Dostlarım sonunda su geldi. İşlerimizi ay suyun geldiğini söyledim zaten.
Hallettik. Sıçtık. <laughs>
Tövbe tövbe. Hazırlanacağız. Yine planladığımız saatten ultra geç bir saatte hazırlandık. Ve şu anda ne müziği eşliğinde dans edeceğimizi, dans ederek müzik yapacağımızı, müzik yapacağımızı, dans ederek makyaj yapacağımızı siz çok iyi tahmin ediyorsunuz ve siz çok iyi biliyorsunuz diye düşünüyorum.
Zaten biliyorsunuz.
Şöyle bir tezim var benim Aslı Aydın.
Hı.
Müziksiz, yani doksanlar Türkçe popsuz makyaj yapınca benim makyajım kötü oluyor.
Ben de arabesk, full arabesk yapıyorum.
Yemin ederim bak. Abi arabesk dinleyerek nasıl neşeyle makyaj yapabilirsin?
Kanka ben çok dertli makyaj yapıyorum.
<laughs> Ve ben gülerek yapmam lazım ki benim makyajım güzel olsun ya, yemin ederim.
<laughs> Çok dertleniyorum makyajla.
Favori listem aynen budur. Bilenler çok iyi bilir.
Bir iş.
Bir kere sevdi gönül, yandı tutuştu gönül. Da suyundan mıdır anlamadım bu işi. Oturuşu dokunuşu kendini savun.
Bak bu bir TikTok müziğidir ve sana yeni bir TikTok dansı öğreteceğim. <laughs> TikTok dansı öğrendik. Hazır mısınız? Bu kadar TikTok dansı beni ve yaşlı bünyemi, babaanne bünyemi çok yordu. Bak sen bu kameraya sığmak için ayakta duruyorsun. Ben böyle çöküyorum. Kalktığımda gözükmüyorum ben.
İşte.
Size aşırı uygun fiyatlı ve aşırı cep dostu bir rimel önereceğim. Abi bu kaç paraydı Aslı'ydım bu?
Kanka ben
Eskiden on küsürdü de şimdi on dokuz falan.
on yediye falan almıştım galiba ben de.
Bak aslında kullanıyor. Ya on yedi T L alabileceğiniz en güzel rimel. Şimdi bir süreceğim, geleceğim, anlayacaksınız ne demek istediğimi, tamam mı?
Gerçekten çok iyi.
Bu şimdi bitti. Normalde bunu ben tek sürüyorum ama bu bittiği için bir de bu Golden Rose'la sürüyorum. Bu da on beş yirmi T L'lik bir rimel. Ama şu ikisinin verdiği şey var ya, en pahalı şeyler vermiyor yemin ederim.
Aynen ben de ikisini kullandım.
O kadar güzeller. Tek geçerim yani.
Benimki de tamamen bitmiş ya. Ne kadardır makyaj
Hemen sürüp geliyorum, farkı göstereceğim, tamam mı?
deyip şöyle gel.
Ne?
<laughs> Böyle deyip sürüp geliyorum deyip takma kiprik takacağımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Takma kibrit takıyorum.
Ben öyle el aleme benzemem. Bir şey söyleyeceğim. Hava o kadar sıcak ki sanki böyle yazın makyaj yaparsınız da bunalırsınız ya, terlersiniz, fondöten akar falan. Aynen o şekilde oldu. Aşırı beğeniyorum abi ben bunun etkisini, gerçekten çok güzel. Özellikle bu fiyata verebileceğiniz en güzel etkilerden bir tanesi. Ne haber komşu? Hala yüklüyor musun?
Ya çok seviyorum.
Abi güneşte pişmedi mi? Bronzlaştın, iki tane arttı. Seninle şey yapacağız birazdan Serdar Ortaç. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma dansı. Bilenler bilir ki Saruhan Ertuğrul çok güzel bir TikTok izleyicisidir. Aslı Aydın, sen ne yapıyorsun?
Ben de saçlarımı...
Ah, karanlıksın.
Ben de saçlarımı düzleştiriyorum.
Ben hazırım. Aslı gel, TikTok dansı yapacağız. Hemen düzleştir de gel. Kanka biliyor musun o dansı?
Efendim?
Biliyor musun o dansı?
Bir daha göster.
Gel.
Korkaksın, hiç bulaşma.
Ay ben çapraz vurmadım. Çapraz vurmadım. Çapraz vurmadım.
Artık bunu öğren bir daha.
Korkaksın, hiç bulaşma. Gerçek aşklar demiş ki
Yeah! Çözdük biz, gerçek bir TikToker'ız artık. Şey biliyor musun?
Biliyorum. Bir de onu bir daha bir şey nasıldı ya?
Onu açıyor. Biz sürekli böyle TikTok çalışıyoruz. Göstereceğim, benim taslaklarımda var. Bu bak gel. Şimdi yeni bir dansla karşınızdayız dostlar.
Corvette, Corvette, hop in a motherfucking jet like that. Then like that, like that, like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you tall like that? Why you all like that?
Arkadaşlar Saruhan'ın bir özelliği var biliyor musunuz? O özellikten size bahsetmek istiyorum. TikTok'ta hangi şarkıyı söylersen söyle o an onun dansını yapabiliyor. Gerçek. Bunu denedik bir gece boyunca ve hangi şarkı başlarsa başlasın kalkıp ayağa dansını falan yaptı böyle. Garip bir çar kendisi. Kızlar!
Gelmeyin, gelmeyin.
Neler yapılıyor burada? Ne, oğlum buraya girince bir karanlık.
Bir takım değişikliklere gidildi.
Arkadaşlar.
Saç düzleştiriyoruz.
Birazdan sim dökeceğim.
Radikal değişiklikler.
Nasılsın?
Ne?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Aslı ile böyle neden sürekli böyle konuştuğumu soruyorsunuz ya, konuştuğumuzu soruyorsunuz ya. O kadar geçen videoda bir anda seninle şey şarkısına kako diyorum, yandan gel yandan kako diyoruz.
Kakao.
Bu asla bilerek değil. Hatta bak şimdi seni bir sınava tabi tutacağım. Burayı hiç kesmeyeceğim, hiç kesmeden devam edeceğim, tamam mı?
Dur bir dakika.
Kat atmayacağım, anlarsınız.
Ya sınav dedin, heyecanlandım.
Bizim <laughs> sınav stresi var da biraz Aslı'da.
<laughs>
Ne yapacağız biliyor musun? Bizim hep böyle eskiden beri bizim şarkımız diyorum ya. bir, iki, üç diyeceğim ve o şarkıyı söyleyeceğiz. Ağzımızı böyle yaparak.
Bir dakika, şarkılarımız aklıma geldi.
Hep ilk söylediğimiz, bir de ikincisi de var.
Tamam.
bir, iki, üç.
Bomboş.
Bomboş. Bak. Tamam, bizim şarkımızı söyleyelim o zaman.
Ama canlı yayın sanıyor, kesilemez.
bir, iki, üç.
Bomboş.
Bomboş. Kalbimin odaları bomboş.
Kalbimin odaları bomboş. Ya bizi izliyorlar ya.
<laughs> Burada durmuşlar böyle izliyorlar. Tiyatro izler gibi ya.
Ama ben şöyle.
Bizim enerjimiz fazla geliyor insanlara. Ben size hep söylemiştim. Bak kız ağzı açık kaldı, bunların gerçek yüzü böyle miymiş diye.
Bakalım yansıdı.
Diyecek hiçbir şeyim yok.
Bomboş.
Kalbimin odaları bomboş. Şuradan bir takım iki tane bundan alsam. Favorim bu bu arada. Çok zorlu şartlar altında buzdolabının üstünden alıyorum bunu şu anda. Duyuyor musunuz? Tezek kokusu, çek içine.
Çek içine. Doğal.
Oh, ey Aslı, çayı çimen gezmen yok mu?
Var.
Sarı'nın manitası, Sarı'nın annesi ve babasıyla tanışacak. Çok heyecanlılar. Sarıların eve geldik. Onlar yeni bir ev yaptılar. Şu an inşaat halinde, onu bir gezelim dedik. Etrafı size göstereyim mi? Bomboş aslında, çok bir şey yok ama böyle aşırı huzurlu.
Çok, çok güzel ya. Sessiz, sakin, mükemmel bence.
Ve ev şurada.
Ay hiç ses yok.
Annesi babası <laughs> gittikten sonra
Önden onlar
Hiç ses yok arkadaşlar.
etraf biraz sakin.
Artık sessizliği dinleyin.
Evet, gerçekten hiç ses yok. Gidiyoruz. Etraf biraz şey olduktan sonra evi de gösteririm size. Arkadaşlar o kadar beğendim ki gördüğüm ilk an Saruhan'ı tuttum ve dedim ki burada barbekü partisi yapmak zorundayız yani. Şurası çok güzel olmuş Saru, aşırı güzel. Ama benim en beğendiğim yer mutfak oldu. Mutfaktan benim hayallerimin mutfağı. Özellikle şu lambalar falan aşırı güzel olmuş. Bakın mutfağa. Şimdi inşaat halinde ama genel olarak aşırı güzel. Burası böyle mi? Ama burayı daha beğendim. Özellikle şu cam. Buraya böyle minder atacaksın. Bakın uzaktan göstereyim. Bir de burası böyle bu kadar uzun ya kanka tavan. O yüzden çok güzel olmuş. En beğendiğim köşe şurası oldu. Havuz burada mı olacak Sarı? Bak buradan o kadar ferah duruyor ki. Çok güzel, daha güzel.
Havuz burada.
Neyse yeter. Kendi ev turum olmadığı için çok detaylı anlatamıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Sadece güzel olduğunu görün istedim. Günün karlısı tam olarak yine Siynem Gültekin oldu. Saruhan'ın annesinden taze yumurta kaptım arkadaşlar. Yarın sabah bunları çiğ çiğ ağzıma kıracağım.
on on bir olay.
<laughs> Ben gerçekten organik yumurtanın aşığıyım. Bir insan yumurtayı bu kadar sever mi bilmiyorum ama seviyorum. Hem de bunlar tahminimce M bedenler. Şu anda.
Ama şu bir tık şunlar L gibi.
L.
Yani L ile M arası olması benim çok hoşuma gitti. Sizin tavukların götünden M çıkıyor Saran bunu. Bil, S olmaması çok mutlu edici. Güzel. Şey yapıyoruz, Furkan gelecek. Bir hep birlikte baraj var burada Görükle'de. Bursalı olan dostlarım bilir, Kayapa Barajı. İşte kahvelerimizi, içeceklerimizi falan alacağız. Hatta benim ara öğün saatim geldi. O vasalarla altı kişi yetinir miyiz hiç bilmiyorum. Ara öğün için birkaç bir şey alırız. Sonra devam ederiz. Ay bir şey söyleyeceğim size. Yanımdaki salak dostlarımın hepsi şimdi McDonald's yiyecekler ama benim canım istemiyor. Çünkü İstanbul'da artık sınırlarımı biraz aştığım için burada yemeği düşünmüyorum. Ben kefir alacağım delikanlı gibi ve size gösterdiğim vasaları kemireceğim büyük ihtimal. Dostlar selam, bakın yanımda kim var? Furkan Mete Gölüz. Arkada Aslı Aydın ve onun yanında Merve Gültekin. Biz Furkan ne diyorsun?
Kurabiyeci geldi.
Yorumlarda en çok senin kurabiyen beğenilmişti mutfak savaşlarında.
Yani doğru olan kazandı arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Aslı da buradayken bizim bir mutfak savaşları savaşmamız yok mu?
Furkan'la mı savaşacağım?
Hayır. Atıyorum Furkan'la sen, Saruhan'la ben ekip olacağız. Mutfak savaşları savaşacağız.
Mantıklı.
Yok mu? Sarulardan ayrıldık. Onlar şu anda işlerini halletmeye gittiler. Biz yiyecek depolarımızı fullledik. Her şeyimiz hazır. Onları bekliyoruz ve buluşacağımız yere gidiyoruz. Hedefe sonunda varıldı dostlarım. Saat ikide, ay kapı kapanıyor. Saat ikide yola çıktık fakat sonuç saat kaç biliyor musunuz? on yedi on dokuz. Saat altı ettik. Güneş battı. Görüntüleri kaçırdık bile. Ama size burayı göstereceğim ve çok beğeneceksiniz bilmeyen dostlarım. Gerçi buranın suyu çok daha fazlaydı ama yağmur yağmadığı için çekilmiş ve bu gerçekten çok üzücü. Ama genel olarak o atmosfer çok güzel. Ne çok konuştun, göstersene be kız. Bakın. Normalde bu kadar pis değildi. Elindeki McDonald's poşetini görmüyorum zannediyorsan yanılıyorsun kardeşim. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Neden böylesiniz anasını satayım ya? Aldığınız şeyi, aldığınız yediğiniz çöpleri toplayıp çöpe atmak bu kadar zor mu? Bu kadar mı insanlıktan uzaksınız ya? Neyse sinirlenmeyeceğim. Bakın ne güzel manzara. Anında mod değişimi, bir de kendim manzarayla çekeyim. Teşekkürler. Bakınız şimdi piknikçilik oynayacağız. Ver bana istiyorsan poşetlere. Bir test ediyorum ben arkadaşlar oturup.
Nasıl? Rahat mı?
Hmm, leziz.
Ver bakayım bana.
<laughs> Arabaya da uyuyor rengi. Hoş ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum.
Bakalım. Ay. Ay çok uyudu kız.
Utandığını iddia edip kamerayı kapattı arkadaşlar. Neden? Sen utanmaz arlanmaz bir insansın normalde.
Yaparım ben böyle. Böyle bazen.
Bunlar dönüyor. Yani herkesin elinde böyle, biz gariban kaldık. Ben bunu yiyeceğim.
Ha o şeyin Aslı.
Ya biz sağlıklı tayfa olarak buradayız.
Ama bunun içinde soğan var mı?
Furkan da bir bayılır sağlıklı şeyler yemeye, bir bayılır sormaya. Hepsi burada o kadar açtı ki arkadaşlar. Daha burada yedi sekiz tane falan daha var.
Sinem onları vasayla besledi.
Bakın. Bunlara vasa yedirdik, <laughs> hamburger yedirdik. En son hiçbir şey kalmadı elimizde ve vasa verdik.
Kefir falan içtiler.
Özellikle vasayı en çok şu sevdi.
Onları da şu pirana ya.
Bakın çok tatlı. Aa dostlarım, evden çıkarken dedim ki hava çok sıcak, benim mont almama bile gerek yok. Bu ceketi bana zorla aldırdılar. Ve mont almıyordum. Aşırı soğuk, aşırı soğuk. Soğuktan var ya titredim, arabanın içine sığındım. Sandalyeleri falan yüklüyorlar. Eve gideceğiz bu gece hep birlikte, bendeyiz, bende kalacağız.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Janti bir gözlük burada buldum burada, biliyor musun?
Hani kız?
Hazır mısın şimdi? Bekle. Çok karizma olacağımı düşünüyorum.
Bakayım, of Matrix ya.
Sen, sen anan yani. <laughs> Gözlük kimin lan?
Babam.
<laughs>
E binsene.
Öyle. Hadi binsene oğlum, götümüz dondu ya.
Niye dışarıda bekliyorsun?
Saruhan'la gitmeyeceksiniz mi siz? Ben direkt eve geçerim.
He, sen buradan direkt eve mi geçeceksin?
He.
Siz eve gitmeyeceksiniz mi?
Evet, eve git.
Doğru, biz eve gidiyoruz. Araba değiştirmemiz gerekti.
Ya da sa- Haydi.
Oğlum bana bakın. Hmm, vay anam, ben anasını satarım. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Artık şu şeyden, kostümden kurtulmak istiyorum. Mini müzik dinletimizin sonuna geldik evde. Görüşürüz. Dostlar biz çok şükür ki eve giriş yaptık. Yemin ederim ilk geldiğimde o kadar üşümüştüm ki kemiklerim bile titriyordu. Şimdi yeni yeni ısındık. Evde bir akşam yemeği havası hakim. Şimdi de tek tek herkesi gezdireceğim, tamam mı? Elimi kestim bu arada çorba yaparken az önce. Aslı Aydın bulaşıkta.
Merhaba.
Merhabalar. Bulaşığımıza hoş geldiniz. Merve Gültekin yerleştirmede. Sarı Artur şaşırtmıyor ve yatıyor. Öykü Bulut ise kostüm değişikliği. <laughs> Göstermiyorum çünkü kostüm değişikliğinde. Burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Mercimek çorbası yapacağım ama bu sefer farklı yapacağım. Şunlar kabak, patates, soğan. Varsa sarımsak. Bende şu an sarımsak yok ama sarımsakla mükemmel oluyor. Instagram'dakiler bilir ki bir haftadır, bunu buraya koymam lazım. Bir haftadır kabak kusacağım artık. Kabağın mücverini yaptım, çorbasını yaptım, tatlısını yaptım, kahvesini yaptım. Bitmiyor hala. Bunu şimdi iyice böyle bir kavuracağım. Sarımsakla kavurunca kokusu. Sarımsak. Aa, benim elim kanıyor. Elim kanıyor Aslı.
Hmm.
Sensin ıy. <laughs> Ay falan der insan bari, anladın mı? Ne öküz bir karısın. Senin aldığın beyaz ekmeği dün Aslı yedi tek başına hepsini. Bir kocaman ekmeği.
Ya hep yalan, hep yalan, hep yalan. Yüzde ellisini ben yedim, yüzde ellisini siz yediniz. Böyle anlaşmıştık.
Ben bir dilim yedim, bir dilim.
Ben de yarım dilim falan.
Yani geri kalan bir tane beyaz ekmek Aslı Aydın'dan soruluyor. Nefis yemek tarifleri gibi tarif verir misin Aslı?
Nefis yemek tariflerinden herkese merhaba.
Ne yapıyorum şu an?
Ee, bu ne? Bu ne çorbası?
Kabaklı mercimek çorbası.
Nefis yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün kabaklı yemek... Ne, neydi ya?
Kabaklı mercimek çorbası.
Kabaklı mercimek çorbası yapıyoruz.
Şöyle bir pizza tabanı vardı buzlukta. Onu çıkardım. Normalde lavaş cips yapıyor, yapayım diyordum ama renkleri aşırı güzel gözüküyor. Şimdi dört tane pizza yapacağız. Böyle pizza tabanı ama lavaş gibi bunlar. Anlayamadım tam. Kombin değişikliği yaptım ve yerimde. Online'ım çünkü Sinem bacı sofrayı hazırladı. Aslı bacı neredesin? Size soframı göstereceğim. Pizzamız, iki çeşit turşumuz, şu bibersiz. Bunlar da kabaklı mercimek çorbamız. Arkadaşlarım, arkadaşlarım sofra hazır.
Evet, hadi yiyelim.
Haydi buyurun Halil İbrahim sofrasına. Hadi herkes sofraya. Ezan okundu arkadaşlar. Sevinirim.
Hani ilerle devam et. Konuş bir şaka gibi dilin sana sabret.
Ne?
Et benden nefret et, beni azat et.
Ama ne yapacaksın dönse devran, döndüğünde devran.
Ama ne yapacağız? Devran. Telif yer miyiz?
Niye peki? <laughs> Niye peki bir anda buna yükseldik?
Tamamen
Neden? Hadi çok acıktım, çok.
Telif yer miyiz?
Telif yemeyiz abla. Senin sesin bok gibi olduğu için algılamazlar bile hangi şarkı olduğunu. Ben şimdi çorba içeceğim.
Falan bakıyorduk nereye gideceğim biliyor musun?
Hiç de aç değilim ama <laughs> yiyeyim bari.
B M W.
Abi McDonald's yediğiniz için olabilir mi?
Ben sana bir şey gösterdim ya. Mert'in arabasını gösterdim ya. Mert'in arabasının yirmi santim yükseğini düşün.
Sadece soruyorum. Bakayım hemen. Doğru diyorsun. Bana
Ah, annemin turşularını bilin. Çorba. Ne denilebilir ki? Çorba diye bir şey koydu. Arkadaşlar ben şunu biliyorum. Çorba dediğimiz şey sıvıdır. Sıvı yenilmesi gerekir. Ya içilmesi gerekir daha doğrusu. Resmen bunu aldım. Şey gibiydi. Trabzon'da yaparlar ya kuymak gibi. Patates öyle sünüyor burada. Patates öyle sünüyor. Yani çorba tat olarak ama inkar edemem. Tat olarak çok iyiydi ama kıvam olarak sanki patatesi blender bulamamış da eliyle böyle. Böyle patatesi yani şey blanch etmiş gibime geldi.
Ben çorbayı çok beğendim. Gayet güzel bir çorbaydı. Özellikle içine bal kabağı katması gayet güzeldi. Çorbanın kaşığa gelişi, kaşıktan dökülüşü, sunum. Benim tabağım çok güzeldi. Gayet lezzetliydi.
Şimdi çorbaya gelecek olursak çorba lapaydı arkadaşlar. Mama gibiydi, bebek maması gibiydi. Ee, içinde kabak var dedi. Hiç kabağın tadını alamadık. Hiç alamadık. Malzemeden kısmış. İnsan içine biraz karabiber atar, ne bileyim tuzdan eksikti mesela. Hiç mi kıyamadın tuzu? Annen sana beş kilo kaya tuzu yani. İşte yağı biraz eksikti arkadaşlar. Ben yemekte yağı çok kullanırım ama Siynem birazcık yağdan kısmış. Kabak var dedi. Kabak yoktu. Yalan söyledi. Kabağı tatlı yapacakmış. Kattım dedi ama katmadı.
Daha sonra pizza yapmıştı. Pizzaya da ben yine pizza hamuru olur diye düşünüyordum. Lavaş da yapmış arkadaşlar. Malzemeden bu kadar kaçılmaz. Lavaşı almış. Bu sanki Dürümcü Bekir'de olur ya. Alır lavaşı sarmış. Malzemeden de kaşar, kaşardan çok kaçmış. Bunu da bir şey diyemem. Kaşardan çok kaçmış çünkü kaşarı silindir şeklinde böyle almış koymuş oraya. Kaşarı tabana yaymamış kardeşim. Onu bir rende çekersin böyle. Başka da bir şey yemedik. Turşu vardı. Turşu annem yaptı zaten. Ellerine sağlık, mis gibi yapmış canım anam.
Pizzaya gelecek olursak pizzayı da ben çok beğendim. Yani bu şartlar altında yapılabilecek bence en iyi pizzaydı. Özellikle üzerindeki konserve olmasına rağmen mısırlar çok güzeldi. Yani tam kıvamında bir mısırdı.
Pizzada malzemeden sıfır malzeme. Boş lavaş yedim. Lavaşı da kendi yapmadı zaten. Yaparsa yapsaydı da şaşardım zaten. Eliyle açsaydı tamam diyecektim hani. Bir uğraş var ama lavaşın içinde peynir koymuş güya. Kağıt gibi kesmiş. Açtın kendini görürsün karşıdan. Öyle. İçinde sağlıklı güya ama konserve mısır kullanmış mesela. Hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Ben çok sağlıklı beslenirim arkadaşlar. <laughs> Ee, kenarları da kurumuştu arkadaşlar. Hani bir diş sıkıntım olduğu için arkadaşlar yerken battı yani.
Misafirperverliğinden konuşmam gerekirse orada gerçekten sınıfta kalıyor. Çünkü kendini bir video olayını kaptırmış abi. Sınıfta kaldı. Neden kaldı? Sınıfta kaldı. Şimdi bana videonu arka planda sürekli söylüyor. Saruhan çok yatıyorsun, onu yapıyorsun, onu yapıyorsun. Kardeşim ben ne yapayım? Sabahtan akşama kadar size servis şoförlüğü yaptım. İnsan bu kadar mı yemek yemeyi sever? Anca yemek, anca yemek, anca yemek. Yaptığı yemek de bir şeye benzese o kadar hevesle yiyor. Ben sevmedim.
Misafirperverlik on numaraydı. Çünkü benim en dikkat ettiğim şey girdiğim gibi kolonya dökmesiydi. Çünkü korona döneminden dolayı ve onu yaptı. O yüzden benden on aldı.
Sunuma gelecek olursak arkadaşlar. Ben Tabakların aynı olmasını dilerdim. Fakat tabakların hepsi birbirinden farklıydı. Ben böyle şeylere dikkat ederim. Kaşık bıçak yanlış yerlerdeydi. Hiç ne bileyim turşuyu bize kavanozla koydu önümüze. Bunu ah turşu diye. Onu Saruhan'ın annesi yaptı işte.
Arkadaşlar vereceğim puana gelirsek Sinem'e vereceğim puan dört. Sinem. Çünkü beş para etmezsin.
Şimdi ben puanımı yazacağım. Bir.
Abo. Şimdi puanımı vereceğim. Biz gömer ama yine de severiz.
Yarışmanın gazına gelerek üzerime gelindiğini düşünüyorum. Misafirperverlik desen var, lezzet desen var, sunum desen hepsi var. Kendi evlerinde göreceğiz yaptıkları işleri ve yaptıkları misafirperverlikleri. Saruhan'a gelecek olursak. Saruhan, yayıncı izlemekle, yatarak oyun oynamakla bu işler olmuyor ablası. Gelseydin, bir ucundan tutsaydın, blender'ı bassaydın böyle mi olurdu acaba demek istiyorum ve daha fazla konuşmuyorum. Puanın için de kıskançlık diyorum. Arzu teyzeme buradan teşekkür ediyorum turşular için. <clears throat> Öykü. Biraz kameralara oynadın. Beni övüp övüp tam yükselttin. O kağıda not yazdığında ben bana on verdiğini zannettim ve on verdiğini düşündüm. Duygulandım. Aynı zamanda sevindim. Yer yerde mest oldum. Ama puanını gördüğümde şok oldum. Neden? Sen de stratejik oynuyorsun. Sen de ekranlara oynuyorsun. Sen de diğer insanlarla koalisyon yapıyorsun ve kendi evinde birinci çıkmak için bunları yaptığını düşünüyorum. Güzel yorumların için teşekkür ederim. Puanının da Allah belasını versin diyorum ben. Aslı Aydın. Sana da gelmek istiyorum. Senin cümle alem ne kadar ikiyüzlü ve ne kadar karaktersiz olduğunu zaten biliyor. Puanın için sana teşekkür etmiyorum. Beni gömdün gömdün tüm insan aleminde. Burada beni milyonlar izliyor biliyorsunuz ki. Her videom bir milyon, iki milyon. Gelip de beni gömüp gömüp, kameralar kapandığı zaman çorbamı övüp, en güzel mercimek çorbası senin mercimek çorban. Annem gibi yapıyorsun, tıpkı annem gibisin deyip deyip, madem o puanı veriyorsun o zaman arkasında da duracaksın Aslı Aydın. Böyle sevgiye sıçarlar. <laughs> Başka da bir şey söylemiyorum. Ben puan vermiyorum değil mi?
Olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak.